Herkese selamünaleyküm. Aracımız Mini Cooper. Yağ lambası yanıp yanıp sönüyor şikayetiyle geldi. Aracımızı kontrol ettiğimizde arızanın ne olduğunu bir sonraki videomuzda söyleyeceğiz. Yağ lambası yanıp yanıp sönmesi sıkıntı ve tehlikelidir. Mini Cooper. Yağ müşürün yeri nerede? Ve hepsini tekrar tekrar bir sonraki videomuzda göstereceğiz. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, arızamızı aradık ve sonuçta elde ettiğimizde yağ filtremizi bir önceki bakımda sadece biz yaptık bakımı. Orijinal filtre almıştık 230 TL'ye. Arızamızın tam burada yağ müşürümüz var. Şuradan baktığımız zaman bakımın yanına arada yağ müşürümüz var. Tesisatımızı şöyle göstereyim. Dibinden kopmuş. Elektrik tesisatımız şöyle dibinden kopmuş. Yağ lambasının arızaya geçiriyor. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. Mini Cooper'ların yağ lambası da yağ müşürü burada. Bilginiz olsun.